Merhaba arkadaşlar.
Sağlıklı günler hepinize. Ben Füsun.
Ben Aykut. Arkadaşlar, öncelikle sizlere gerçekten çok teşekkür ederiz. İzleyen, beğenen, yorum yapan bütün arkadaşlarımıza buradan selamlar. Biz aslında bu videoyu geçen hafta yayınlamayı düşünüyorduk. Ama biliyorsunuz ki orada 3.75 Erbaa karavanımızı teslim aldık. Onun da videosunu buraya koyuyorum size. Seyretmeyen arkadaşlarımız varsa oradan takip edebilirler.
Seyredin. Heyecandan projelerde, videolarda karışmış oldu biraz.
<laughs> Evet arkadaşlar, o videoda bahsettiğimiz gibi biz karavanımızı Bursa'ya götürüyoruz.
Bursa.
Bursa. <laughs>
Dayanamayıp yine ben söylemiştim erkencik.
Evet.
Tez canlılığımdan.
Sürpriz yapacaktık.
Evet.
Her neyse, neden Bursa'ya götürüyoruz? Size bundan bahsedelim. Arkadaşlar, burada gerçekten İstanbul'da biz işlerimizi yaptırabileceğimiz güvenilir insanlar bulamadık. Biz muhtemelen kötü insanlara denk geldik.
Ya da oturduğumuz semtle de alakalı olabilir. Yani şimdi kimseyi sonuçta suçlamıyoruz asla. Ama yani olmadı yani. Çok gezdik, çok dolaştık buralarda.
Ama yok, bulamadık.
Bir de zaten çok anlamadığımız için.
Evet, ya burada bir İstanbul'da karoserci denince genelde kamyon kasası olarak geçiyor. Anladığım kadarıyla karoser bayağı bir geniş bir şey, dal.
Evet. Dal yani.
Hani o bir adı doktor gibi.
Yani.
Yani doktor.
Ben demiştim sana, küçükken yollamadılar bizi.
<laughs> Evet, o yüzden dedik ki aracımızı Bursa'ya getirelim. Çünkü burada karoserciye gittik. Tabii arkadaşımız kamyon kasası imalatı yaptığı için bizim ince işçiliklerimize cevap veremedi. Veremediği için dedi ki bunları ancak kaportacı yapar.
Biz de kaportacı yolunu tuttuk.
Biz de kaportacıya gittik. Kaportacı ne yaptı? Ön camımızı çatlattı. İstediklerimizi tam anlamıyla yerine getiremedi. Yani bizim derdimiz tamamen içeriye su almasını engelleyecek şekilde bir sistem yapmak istediğimiz için bunu anlatmaya çalıştık. Adam hala paslanır vidalarla oralara buralara vidalar çakmaya çalıştı.
Çaktı. Ve tabii başında da duramadık.
Başında da duramadık. O yüzden arabamızı oradan aldık, eve getirdik ve aracımızı Bursa'ya götürme kararı aldık.
Karar verdik.
Şimdi size Bursa'ya götürme kararımızı,
Sebeplerini dışarıdan gösterelim.
sebeplerini, dış bölümden görünen sebepleri sizlere gösterelim.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Ben şimdi size o gösterdiğimiz görüntülerin biraz anlatmaya çalışayım dilim döndüğünce. İlk başta gördüğünüz kısım saç. Saçlarda bazı yerlerde kabarmalar var. Bu kabarmalarda çürük olmasından kaynaklıymış. Buradaki ustalarımız böyle söylediler. Diğer bir kısımda camlar. Camlar ve arka kapı.
Kapı.
Biz bunları kapattırmak istedik. Arkadaki komple sadece öndeki iki cam kalacak. Arkadaki diğer camların hepsini kapatmak istedik. Bir de en arka cam kalacak.
Evet.
Ki oradan içeriye ışık alabilelim diye. Şimdi biz bunları kapattırmak istedik ama buradaki kaportacı abimize işte dedik ki bunları buraya yapıştıralım. Ama yapıştırmadı. O vidayla direkt onları oraya tutturmaya çalıştı. Hem de bildiğiniz normal akıllı vida.
Paslana.
Gayet paslanabilen vidalar bunlar. Anlatamadık derdimizi. Üçüncüsü bagaj altları. İşte bu ciddi ciddi bizim tecrübesizliğimiz. Artık ben mütevazi bir şekilde söylüyorum kendime. Daha derin şeyler de söyleyebilirim.
Çok derin.
<laughs> Bagaj altları. Ya alırken hiç bakmaz mısın be kardeşim? Bir de o kadar girdim ben altına ya.
İşte ben yine yok.
Oralara bakmadım. Her neyse arkadaşlar, o bagaj altları. Bagaj altları çürümüş. Yani o destek demirleri ciddi ciddi çürümüş. Demir kalmamış yani. Siz de gördünüz az önce. Açıkçası bunları gördükten sonra zaten
Taşımayacak yani. Ne koyarsak koyalım.
yani biz oraya akü koymayı düşünüyorduk. Aküler dediğimiz ağır bir akü olacak çünkü. Ve muhtemelen yolda giderken ikinci kasiste aküleri koyduktan sonra üzerinden geçerdik diye düşünüyorum. Çünkü demir yok altında yani. Yok. Çürümüş, çürümüş yok yani. Orada böyle kenarları incecik kalmış. Bildiğin saç gibi kıl. Her neyse, bunlar dışarıdan görünen sıkıntılar. Şimdi içeriden görünen sıkıntılara bakalım.
Evet arkadaşlar, içten görünen sıkıntıları da gördük. Bunlar neler? Bunlarda tepede havalandırmalar var. Arka tarafta duran havalandırmalar var. Onlar da şöyle şöyle delikler vardı. Onu gördünüz zaten. Oralara biz bir karoserci Aykut arkadaşımız oraya bir plastik parça yapıştırmıştı.
Sıkıntı çok.
Ama çok sağlıklı değildi. Artı arka camın tam ortasında üst tarafta o bombe, hani arka camın üstünde olan bombenin şuralarında bir kocaman bir çürük vardı. Hatta gezerken belki görmüşsünüzdür içini. Genelde böyle dışarıdan, hani dıştan az önce bahsettik ya saçlarda çürükler var diye. Zaten çürükler var. O çürükleri de kapatmak için dıştan macun basmışlar. İçeride de onlar böyle şişmişler.
Hatta şöyle oldu. Şansımıza yağmur yağdı ve o deliklerden su girdiğini tecrübe ettik acı olarak.
Yani zaten girerdi ama umduğumuzdan çok, yani gördüğümüzden çok çok daha fazla girdi. Yani böyle içeride şeyler, biz onları birazcık parmakladık, bızıkladık, hemen zaten tık diye güneş göründü içeride. <laughs>
Evet.
Ve en önemli sıkıntılarımızdan biri de bu alt bagaj kapaklarıyla yan saçların birleştiği profil demirler. Bunlar yani hem dengeyi %99 sağlıyordur hem de taşıyıcı demirlerdir diye tahmin ediyorum. Çünkü bütün her şey onlara tutunuyor gibi. O demirler artık onların da böyle dışarıdan içleri görünebilir durumda o demirler. Ve bunları burada yaptırabilir miyiz diye baktık. Burada dediler ki ya onları kesemeyiz. Kesersek dışarıdaki saça zarar veririz. O yüzden oralara destek atalım dediler. Ama o da çok geçici bir çözüm olacaktı.
Karar Bursa.
Karar artık Bursa.
Biraz da orayı görelim. Görelim.
Görelim tabii.
Ama moralimizi bozmuyoruz.
Bursa kararımızı dilimizin döndüğünce size anlatmaya çalıştık.
Bir videonun da sonuna geldik.
Evet, haftaya Bursa'da aracımız ne durumda size bunu göstermeye çalışacağız.
Maceralar.
Bakalım.
Yollar bizi bekler.
İnşallah biter de uzun yollar bizi bekler inşallah.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar haftaya.
Kendinize iyi davranın.